Hepinize merhaba. Başlıktan da anlaşılacağı üzere Truva, Trojan diyarındayız. Yani Çanakkale'de. Ee, yeğenim e, Ece'nin ısrarı üzerine bu canlı yayını açtım. Ee, Ece ve Ayşe'nin bir resital sunacaklar. Ee, Ece size gitar çalacak. Ayşe'nin de size piyano çalacak. Piyano değil de tabii şu an için e, şeyi var. Kendisinin bir orgu var. Org üzerinden size bir kısa e, ne diyelim e, müzik dinletisinde bulunacaklar. Şu elimi şöyle <laughs> tutuyorum şu an. E, heh, şöyle tutalım. Sohbet tarafını da açalım. Şu an iki kişi izliyor. İki kişi de herhalde bizim evden birileridir. <laughs> Yusuf, sen izliyor musun? Evet, altı kişi oldu. Evet arkadaşlar, tekrar söylemiş olayım. Ece, e, yeğenim Ece'nin e, ısrarı üzerine açtık bu yayını. Şu an Çanakkale'deyiz. Çanakkale'den. Oo, tamam. Demek ki başkaları izliyor. <laughs> Dur. Ha, biraz ama çok kaldırırsak Ayşe şey yapmaz. Beni göstermez bu sefer. Şöyle tutayım. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, e, Twitter'da da dün bir resim paylaşmış, paylaşmıştım. Trojan dediler geldik demiştim. Hatırlarsanız. Çanakkale'den hepinize selamlar. Az önce de söylediğim gibi yeğenim Ece'nin ısrarıyla açtım bu canlı yayını. Cep telefonumdan. Yoksa normalde hani evde bir setup'ımız var. Yayın yaptığımız kameradır, internet bağlantısıdır, ne bileyim mikrofondur. Şu an çok sağlıklı bir yayın gelmiyor tahminim. Ama e, az önce de söylediğim gibi e, size gitar çalacak. Ayşe de, Ayşe'nin de size e, S R C gitar çalacak. Ayşe'nin de size org çalacak yeğenlerim. E, tabi bu arada sorusu olan, muhabbet etmek isteyen arkadaşlar varsa onların da sorularını cevaplamış oluruz. Evet. O zaman yavaş yavaş başlayalım değil mi? Yani kanalımızın e, şeyine uymuyor, konseptine, ama böyle müzik <laughs> yayını yayınları çıstak çıstak. <laughs> Evet. Çıstak çıstak başlayacağız biraz sonra. Telefon da biraz çok performanslı bir telefon değil. Ondan dolayı yayın çok şey gelmiyor olabilir. Ama e, evet, diyen arkadaşlara bir mukabele cevap vermiş olalım. Evet, S R C başla hadi.
Aa, bitmiş. Bekledim de gelmedin. Evet, S R C'den dinlediniz. Ee, gitarıyla çaldı. Şimdi de Ayşe'nin, sen bize ne çalacaksın Ayşe'nin?
Ama bir şey diyeceğim. Akorlar da var ama bu gitar birazcık bana küçük olduğu için akorları çalamıyorum ama
Evet. Şimdi doğru. Biraz e, şimdi gitar küçük geliyor. S R C büyüdüğü için ona e, şimdi büyük bir gitar alınması gerekiyor. O yüzden de gitarını değiştirecekler yakın zamanda. O yüzden de e, ben de çok anlamıyorum. Hani akor makor dedi ama. <laughs> Evet Ayşe. Ayşe'nin sen bize ne çalacaksın?
Yankee Doodle.
He?
Yankee Doodle.
Tamam hadi dinliyoruz. Hadi.
Yankee Doodle.
Tamam hadi dinliyoruz.
Neden herkes gitti?
Tam yayındayız, susun. <laughs> Gidenler gelir. Hadi devam et. Bitti mi?
Bitti evet.
Oo, bitmiş. Evet arkadaşlar. Müzik resitalimiz bitti. Onun dışında ee, belki ileride herkesin duyacağı bir markanın da ee, doğumuna demeyelim aslında. Belki de ee, ne diyelim, büyümesine şahit olacağımız bir mekandayız yine. Tabii e, bunlarla ilgili ileride konuşuruz yayınlarımızda. Daha önce de söylemiştim. E, artık belli zamanlarda e, yayınlarımız olacak. Hatta geçenlerde bir yayın planladım. E, YouTube yorumlarında bir arkadaşımız şöyle demişti. Metasploit Framework ile ilgili hocam bir workshop yapar mısın diye. Ben de e, önümüzdeki günlerde e, şu an tarihini hatırlamıyorum. YouTube kanalımda görürsünüz. Metasploit Framework atölyesi. Hani workshop gibi yabancı kelimeleri kullanmayı pek sevmediğim için atölye Heh.
Ee, bir gitar alınca aslında e, şey yapabilirim yani.
Ha, o zaman çalabilirsin.
Evet, akorlar da çalabilirim.
Evet, şimdi akorları çalabilirmiş S R C. Şimdi büyük gitar olmadığı için çalamıyormuş. Onu da söyleyeyim inşallah. Sonra e, size büyük gitardan akorları çalacak. Evet, Metasploit Framework atölyesi yapacağız arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde e, bir çarşamba akşamı sekiz buçuk gibi yazmıştım oraya ama Eylül ayı gibi hatırlamıyorum tarihini. YouTube kanalımdan görebilirsiniz. Orada Metasploit Framework'ın kullanımı ile ilgili canlı uygulamalar yapacağız. E, şimdiden eğer e, bilgisayarınıza Kali Linux kurarsanız, bir de Metasploitable, e, e, Metasploitable iki Linux e, zafiyetli makinesini kurarsanız e, ki bunların kurulumu ile ilgili de yine benim YouTube kanalımda videolar var. Bakabilirsiniz. O, onlarla ilgili canlı canlı e, Metasploitable'daki e, zafiyetlerin, işte F T P olur, S M T P olur, neyse artık birçok şey var. Onlarla ilgili en az bir sekiz on tane e, Metasploit'ten e, exploit nasıl bulunur, nasıl seçilir, nasıl set edilir, nasıl ayarlanır, daha sonra nasıl uygulanır, daha sonra daha sonra Linux makinede e, root erişimi nasıl elde edilir, bunları bire, e, bire, e, birebir uygulamalı göstereceğim. Böyle bir workshop'umuz olacak arkadaşlar. Herkese açık, kanalın e, sonuçta e, üyesi, katılı vesaire değil. Tabii sohbet ekranını şimdi açmadım ama bundan sonraki ve e, önceki yayınlarda abone olanları açıyorum. Onu da söylemiş olayım. Eğer kanalda abone değilseniz bu videoyu izleyen arkadaşlar, e, soru sormak isteyenler yani bir sonraki canlı yayında artık kanala abone olması gerekiyor. Bakın katıl değil, yani ücret ödeyip katılma değil. Sadece abone olmanız yeterli. E, ve soru sormak için dediğim gibi abone olmanız gerekiyor. Abone. Tekrar altını çiziyorum. Bakın katıl değil, abone. Ee, yayında, canlı yayında, workshop'ta, atölyede bunları ne yapabilirsiniz?
Bu arada evden gelen isteklerle bir tane daha şarkı çalmamı istiyorlar.
Soru sormak için katılabilirsiniz. Evet, şimdi son olarak bir şarkıyla daha kapatıyoruz yayınımızı. Evet, S R C bir şarkı daha çalacak. Aşırı e, istek oldu <laughs> ev e, sakinlerinden. E, o <laughs> şeyi de çalsın, yayını kapatmış olalım. E, siz de zaman ayırıp bizi, bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Söylemiş olalım. Bunu da antiparantez, parantez içinde zaman ayırdığınız için şu an sekiz dokuz dakikadır yayın yapıyoruz. Evet. Şimdi Dut Ağacı Boyunca şarkısını dinleyeceksiniz S R C'den. Evet, başla.
Bitti.
Evet, bitmiş. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar, tekrar söylemiş olalım. Bu yayını e, yeğenimiz sıraya yaptık. S R C hayır e, şey yapmasın, çıkmasın.
Hayır.
Sesi yeter. <laughs> Evet, alkışlayanlara teşekkür ederiz. Ee, bir arkadaşımız da eğitimler için teşekkürler demiş. Ben teşekkür ederim. Zaman ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, önümüzdeki e, haftalarda dediğim gibi bir Metasploit atölyesi e, tanımladık. Şey, e, planladık. Onu e, kanalımda görebilirsiniz arkadaşlar. E, bu arada sorusu olan arkadaşların da birkaç sorusunu cevaplandırıp e, yayını kapatmış olabiliriz.
İnşallah daha çok abone olursunuz.
Ha, abone olun bak, abone olmazsanız <laughs> olmaz. Evet.
Beni sev bir şarkıyı sevdiyseniz abone olun, like atın.
Evet, bu şarkıyı sev- sevdiyseniz az önce S R C'nin çaldı. Like atın <laughs> bu videoya, abone olun kanala. Şimdi şimdi bir soru geldi. Bilişim e, soruyu ben göremedim de. Ha, şöyle kaydırayım. Hocam bilişim güvenliği teknoloji okuyacağım, ne düşünüyorsunuz demiş bir e, arkadaşımız Olcay. Eğitimin tek başına yeterli olmadığını biliyorum. Kendim gelişmeci bir fırsat. Arkadaşlar sonuçta alacağınız her diploma, her eğitim size mutlaka bir şeyler katar. Yani iki yıllık da olsa, dört yıllık da olsa e, size bir avantaj sağlar. Ama o aldığınız diplomalar e, yani şöyle düşünmeyin. Yani ben işte bilgisayar mühendisliği bitireceğim. E, bu diploma bana her türlü kapıyı açacak gibi düşünmeyin. Sonuçta e, geçen haftalarda Şenol Bey'le bir yayın yapmıştık. Orada da izleyebilirsiniz. Ben çok ben mülakatta hiç kimseye diplomasını sormadım demişti. E, yani mutlaka tabii dört yıllık ve iki yıllık e, bu alanla ilgili, yani bilişim teknolojileri, e, bilgi güvenliği, e, bilgisayar programcılığı gibi ya da dört yıllık bilgisayarla ilgili alanlarla ilgili bunlar size mutlaka artı bir değer katar. Ama sonuçta o diplomaya değer katacak olan sizsiniz. Yani diploma e, belki sizi ya da sertifikalar sizi işe sokar ama <laughs> sizin işte kalmanızı sağlayacak olan sizin bilginizdir, sizin ilginizdir, sizin öğrenme aşkınızdır. Onu her zaman söylüyoruz. Yani mutlaka ama e, çok farklı alanlardan da bilişim alanında çalışan arkadaşlar her zaman görüyoruz. Bunu söylüyorum. Yani antropolojiyi bitiren, Ne bileyim işte tıp, sağlık e, alanında üçüncü sınıfta, dördüncü sınıfta okurken tıp fakültesinde bırakıp geçip e, yazılım mühendisi olan insanlar gördüm yani. O yüzden e, yani çok şey değil. E, hangi alanı bitirdiğiniz önemli değil ama mutlaka iki yıllık, dört yıllık. Çünkü çok e, söylediğim de bir şey. Bu piyasada mesela bilişim sektöründe iki yıllık bilgisayar programcılığı bitirdiği halde yönetici seviyesinde bile çok arkadaş gördüm. Yani kendinden çok iyi yetiştirmiş arkadaşlar bunlar. Çok iyi geliştirmiş insanlar. E, mutlaka o diplomanın da bir faydası, etkisi olur. Yani mutlaka okuyun. Yani alacağınız eğitimler bedavadır, paralıdır. Şunlar bunlar hiçbir şey, e, hiçbiri şey değildir yani. Size bir e, sıfır faydası olacak değildir. Mutlaka faydası olur. Bir gram bile olsa fayda faydadır yani. Evet. Hocam Bug Bounty'de bulduğum her bug'a duplicate diyorlar. Kendim ilk bank yapmak için hangi kaynaktan önersiniz? Bununla ilgili e, Y K S ilk yüz diye bir arkadaşım soru sormuş. Bununla ilgili yine YouTube kanalımızda Utku Şen'le bir yayınımız vardı arkadaşlar. YouTube kanalımdaki canlı yayınlara bakın. Nasıl Bug Bounty olurum diye. Kendisi HackerOne'da Trader olarak çalışıyordu.
Beyaz hacker.
<laughs> Beyaz hacker. <laughs> E, Utku ya da yine Utku Şen'e Twitter'dan ulaşıp sorabilirsiniz. O size çok ayrıntılı bilgi verecektir. Ben size ona yönlendirmiş olayım. Hocam merhabalar. C C N A kursuna yurt dışından katılabilir miyiz? Katılabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu seneye kadar yaklaşık e, belki hani şimdi son bir iki senede Zoom çok meşhur oldu ya. Ben e, yaklaşık dört beş senedir, altı senedir Zoom'u kullanıyordum normalde. Yani başka o Adobe, e, Adobe Connect, e, Cisco Webex e, gibi e, şeyler de kullanıyorduk. Canlı yayın e, eğitim araçları da kullanıyorduk aslında. Senkron eğitim araçları. Yani demek istediğim şuydu. beş altı yıldır aktif yapıyorum ben bu eğitimleri ve Kanada'dan, Amerika'dan, e, Azerbaycan zaten <laughs> Türkiye'nin bir ucu, kardeş ülke. E, yurt dışından katılan çok arkadaşlar oldu. Katılabilirsiniz eğitimler arkadaşlar. Yurt dışından da katılabilirsiniz. Yani ama Türkiye saatine uymak şartıyla, yani bizim eğitimlerimiz hafta içi salı, çarş-, e, salı perşembe yirmi yirmi iki arasında oluyor. Yani o saatlerde katılırsanız bir de başlayacak bir eğitimimiz var. Benim Cemal Taner nokta com nokta tr web sitemden görebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Ee, oradan e, Cemal Taner nokta com nokta tr web sitesinden e, bilgi alabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Yayını kapatıyorum. Tekrar izleyen arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki canlı yayında YouTube kanalımdan görebilirsiniz. Metasploit Atölyesi'nde buluşmak üzere. Hoşça kalın.